Antalya'da süs bitkileri, peyzaj, bahçecilik ve üretim teknolojileri fuarı düzenlendi. Fuarda Meksikalı dansçılar peyzaj düzenlemelerinde daha az su tüketimi gerektiren süs bitkilerine dikkat çekti.
Antalya Uluslararası Fuar ve Kongre Merkezi'nde yirmi bir yirmi dört Eylül tarihleri arasında düzenlenecek olan Süs Bitkileri, Peyzaj, Bahçecilik ve Üretim Teknolojileri Fuarı başladı. Fuar çerçevesinde bir firma tarafından yetiştirilen kaktüs bitkileri de ziyaretçilerin beğenisine sunuldu. Birçok çeşitte yetiştirilen kaktüslerle iklim krizine ve bu tür bitkilerin susuzluğa daha fazla dayanıklılığına dikkat çekildi. Fuarda dans gösterisinde bulunan Meksikalı bir grupta ziyaretçilerin peyzaj düzenlemelerinde daha az su tüketen bitkilere dikkatini çekmeye çalıştı.
Küresel ısınmanın gün geçtikçe artan etkisiyle biliyorsunuz su kaynakları gittikçe azalıyor. Biz bu yüzden peyzajda asil botanik olarak yüzümüzü biraz kurakçıl türlere dönmeye karar verdik. Su çünkü hem kısıtlı kullanılmalı artık hem de maliyetleri de oldukça yüksek. Su tüketimi minimum olan bitkiler. Çöl bitkisi aslında bunlar. Peyzajda her sektörde kullanılır, villalarda kullanılır, otellerde kullanılır, belediyelerde kullanılır. Yani ne kadar yaygınlaşırsa hem eko, su ekonomisi olarak hem tüketimi olarak e, fayda sağlayacağını düşünüyoruz. Ülkemize de dünyaya da.